Abi selamünaleyküm, kolay gelsin ya. Mehmet abi.
Aleyküm selam kardeşim, hoş geldin.
Abi hoş bulduk ya. Ben benim param yok da beş liram var.
Buyur kardeşim.
Ee, Doritos'u çiğ köfte de on liraya. Bana bir e, be- yapar mısın abi? beş liram var da.
Ya yürü git hadi ya, beş lira ben çiğ köfte yapamam sana.
Abi lütfen kırma ya.
Abi neyi kırma kırma, her gün kırma kırma olur mu ya? Bu nedir ya? Hayret.
Abi o, o kadar yardım da yapıyorsun millete abi.
E oğlum her gün aynı muhabbet ya. Bu, ben bıktım artık ya. Vallahi kapatıp gideceğim yani buraya.
Abi bu seferlik kırma ya.
Abi neyi kırma? Her gün her gün kırma olur mu ya? Artık biz de bir şeyiz ya, biz de evimize ekmek götüreceğiz. Bizim de çoluk çocuğumuz var. Biz de ekmek yiyeceğiz yani.
Doğrudur abi ya. Son yapsan olur mu abi beş liraya?
Normal dürüm yaparım beş liralık.
Abi Doritos olsun.
Abi normal dürüm yaparım.
Abi.
İstersen normal dürüm. Karnını açma abi senin.
Evet abi.
Aç adam.
<clears throat>
Abi yer yani, normal dürüm de yani. beş liralık normal az bir şey atayım içine. Biraz bulaştırırım yani böyle.
Doritos'tan mı?
Ne?
Doritos'tan mı?
Doritos atmam abi.
Abi lütfen ya.
Abi tamam yapayım ya. Bir daha yapmam ama. Bak bir daha yapmam abi.
Tamam abi. Tamam.
Gelmeyin abi. Gelmeyin bana ya. Böyle gelmeyin abi. Tamam mı? Gelmeyin.
Tamam abi.
Bana ondan sonra diyorlar ki ya sinirleniyorsun. Abi sinirlenmeme geldi değil ki ya.
Doğru abi, haklısın. Özür dilerim.
Tamam yapayım ya. Ne yapayım yani?
Teşekkür ederim abi.
Doritos yapmam ha.
Abi Doritos yap ya. Abi şey eee, biraz da bol atsan sevinirim ya.
Ya bunlar benim başıma bela ya. Harbiden belasınız oğlum ya. Neyi beş liralık şey yapacağım oğlum. Ben neyi uzatacağım ha?
Abi bol at, bol at ya Doritos'una.
Ha bolu bu işte oğlum. Bolu bu. Bu, bu.
Abi çok az koyuyorsun ya.
E oğlum beş lira ne olacak ya? beş liralık şey budur yani.
Abi bu seferlik öyle yapsan, kırmasan.
Vallahi sıkıldım ben ha. Abi çık git dışarıya ya. Yapmıyorum hadi. Yapmıyorum, çık git abi ya.
Abi lütfen ya. Mehmet abi kırma ya.
Abi istiyor musun?
İstiyorum abi.
Al abi istiyorsun.
Abi az daha bol at ya. Çok az koydum Mehmet abi ya. Abi hiç at abi.
Acı atayım mı? Yeşillik.
At abi.
Domates.
At abi.
Limon.
At abi.
Ye oğlum hepsini at diyorsun.
Abi Doritos da atar mısın? Nar ekşisi atma, atma, atma. Doritos da at abi. Abi sayıyla mı koydun? Kaç tane koydun?
E ne yapayım oğlum ya? Borcum var o zaman. Al abi. Mümkünse seni alıyorum, tamam mı? Çerçeveni alıyorum, sen gelme. Bir asacağım buraya da.
Tamam.
Buraya resmini asacağım, gelme abi.
Tamam.
Gelen kişiler, bu tarz gelenlerin resmini asacağım böyle.
Tamam abi.
Tamam gelmesin abi daha.
Abi dur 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 hemen paranı vereyim şöyle bir saniye.
Ver.
Bir saniye, bir saniye abi, şuradan şöyle alayım şuradan şöyle paranı bir dakika abi.
Ver.
Şöyle vereyim abi. Tamam şunu şöyle.
<laughs> Ya adam